Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kutu açılımı yapacağız. Ee, şu an gördüğünüz gibi ben kutu biriktirdim. altı tane kutu biriktirdim. Bunları açacağız. Artık bir karakter bekliyorum yani. Bu hesaba Lou çıkmıştı gerçi. Gelmeyebilir. Ama olsun. Biz e, en son çıkar karakteri Lou yapıp böyle casting yapalım. Dükkana gelelim. Kod yerine Farel yazalım. Ve kutularımızı açmaya başlayalım. İnşallah bir karakter çıkar. Şu an taktik yapıyorum ve burnumla açıyorum. seksen iki ya. Tamam. Burnumla tekrar. üç kere zıplamasını bekleyeceğim. bir iki ve üç. Dedim, açtım. Oha, çıkıyor. otuz bir yazdı. Çıkıyor. Ne çıkıyor sizce? Hadi be. Ben bunu ne ara yedi yaptım ya? Hatırlamıyorum. Tekrar burnumla. üç kere zıplamasını bekleyeceğim. bir iki üç. Evet, bastım. Burnumla. Yine burnumla bastım. Hiçbir şey çıkmıyor. Bu sefer e, dirsekle basacağım. Hadi bakalım. üç iki bir. Hem burnumla hem dirseğimle bastım, bir şey çıkmıyor. Bununla ne yapayım? Ayağımla açayım. Her taktiği deniyorum ama çıkmayacak galiba ya. kırk üç çıkmıyor. Son kutu. Zaten ümidi kestim. Bakıyorum. Ee, başka birine aks çıkabilir mi? yedi seviye olan yok. Shelly'nin zaten aks full. Bu sefer bekleyeceğim. Uzun uzun bekleyeceğim. Acelemiz yok. Yavaş. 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 Kaç kere zıpladığı da umurumda değil. Sonra hem dirsek hem burun hem ayakla açmaya çalışacağım. Bütün taktikleri karıştırıyorum. Ve Amber çıkartıyorum. Tamam mı? Aha. Kaç yazdığını görmedim ama hepsiyle birlikte. Aha.
Ya bunun ikinci yıldız gücünü unutmuşum. Kaç yazdı? seksen sekiz yazmış bak. Görmemiştim. Neyse. Bugünlük de bu kadar olsun. Gördüğünüz gibi iki tane şey çıktı. Birincisi Spike'ın falsolu atışı. İkincisi Jackie'nin bu bu ne bilmiyorum ama atomik güçlenmesi neydi? Öyle çıktı. Görüşürüz. Hoşçakalın. Bay bay. Bir dahaki videoya kadar. Bay bay. <laughs> Yani bir şey bulamadım.